Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz kankalar? Şimdi arkadaşlar Iron Man kaskı yaptım. Tamam mı? İşte şimdi size birazını göstereceğim. Sonra boyama yeri, sonra asistanı konuşturma, sonra gözlerinden ışık açan Iron Man. Bak, gösteriyor muyum? Gösteriyorum. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bak, ben buraya yüz yüzdüm. Burayı bantladım. Böyle. Ben kayıtsızken böyle bağladım. Bağlama yerleri çok zordu ondan. İşte burada gözü yapacağız, tamam mı? İşte arkadaşlar. Şimdi kesmeyeceğiz arkadaşlar. Ben tek öyle göstereyim, kısa olacak. Ondan tek bakmanızı istedim. Burayı kafamıza uyarak bir kesme yapacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın. Burasına kafam nereye girebiliyorsa gelsin. Bantlara. Her şeyi görürsünüz değil mi arkadaşlar? Görüşürüz.